Milli astronot Alper Gezeravcı Bandırma Kaymakamı ile buluştu. Bandırma Kaymakamı Engin Aksakal ile bir araya gelen Alper Gezeravcı, uzay deneyimleri ve hedeflerinden bahsetti. Türkiye'nin Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaşan ilk milli astronotu Alper Gezeravcı, Bandırma Kaymakamı Engin Aksakal'ı makamında ziyaret etti. Ziyarette Gezeravcı uzay deneyimleri ve Türkiye'nin uzay hedefleri, bilim ve uzay çalışmalarının öneminden bahsetti. Gezeravcı, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda gerçekleştirilen deneylerin sadece bilimsel değil, teknolojik gelişmeler açısından da Türkiye'ye önemli katkılar sağladığını belirtti. Ziyaret kapsamında uzay alanındaki çalışmaların Türkiye'nin geleceği için ne kadar kritik olduğu vurgulandı. Bandırma'daki gençlerle bir araya gelerek uzay yolculuğu sürecinde yaşadıklarını paylaşmaktan onur duyduğunu belirten Gezeravcı, bu büyük başarının ardındaki zorlukları ve disiplinli çalışma gerekliliğini vurguladı. Gençlere bilimsel çalışmalara yönelik cesaret verici mesajlar iletmeye devam edeceğini söyleyen Gezeravcı, Kaymakam Aksakal'a misafirperverliği dolayısıyla teşekkür etti. Gezeravcı'nın ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Kaymakam Aksakal, Bandırma'da gençlerle buluşarak deneyimlerini paylaşmasından mutluluk duyduklarını belirtti. Kaymakam Aksakal, milli astronotumuzun ülkemizi gururlandıran başarısı, bilim ve teknolojiye verdiğimiz önemin bir göstergesidir. Nazik ziyaretlerinden dolayı kendisine teşekkür ederiz, dedi.